Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle Mortal Kombat'ta uzun süreden sonra bir Mortal Kombat videosu geldi ve pack açılımı geldi. Ee, pack açılımı videoları neden gelmiyordu? Çünkü ruh biriktiremiyordum zamanım olmadığı için. Ama artık bol bol zamanım var çünkü yaza girdik. Yani bol bol pack açılımı gelebilir. Yani ayda bir büyük ihtimalle. Ayda birden fazlaya neden çıkmaz diye soracak olursanız, bir ayda hani bol bol biriktirip öyle göstermek isterim, o yüzden. Yoksa hani haftada bir kez yapıp üç pack de açabilirim. Bunu yorumlar kısmına yazın bu arada. Hani hangisini yapayım? Sizin kararınıza göre yapacağım çünkü. Tamam. Şimdi buradan Klassic Scorpion çıkarmayı ümitliyorum ben. Çünkü şu an en güçlü karakterim zaten o. Bir evrim daha alırsa daha da güçlenir. Yeni Tower'da da bana yardımcı olacağını düşünüyorum. Bundan önceki Tower'ı bitiremedim zaten. Ondan dolayı bugün biraz Klassic Scorpion istiyorum. Ama sen bana ne veriyorsun? Komando Kano. Verilir mi bu bana ya? Oo. Yani Komando Kano verilir. Yani bu arada çok da kötü karakter değil. Ama benim hedefim Scorpion olduğundan dolayı öyle kötümüş gibi lanse ettim. Aydın ama açıl. Bak kaç kez döneceğim. Hadi River'll. Ha, Klasik Sub-Zero verdi. Bu da iyidir. Bu da iyidir. En azından Sub-Zero ikinci evrime mi ulaştı? Birinci evrimde mi kaldı? Yani e evrim oldu mu? Onu merak ettim. Yok. İlk defa Sub-Zero almışım.
İlk defa olmasaydı zaten evrim atlardım. O zaman birazdan klasik karakterlerle gameplay yapayım. Aynen. Ya da yok. Bu pek açılma videosu ayrı olsun. Bu minik bir video olsun. Ondan sonra diğer videoda da, yani benim için birazdan, sizin için yarın olan videoda da klasik karakterlerle gameplay yaparım. Aynen. Şöyle son üç tanemiz kaldı. Aydın. Buradan bir klasik Scorpion, Sangat Kotal Kahn. Tamam, ben de gelişmiş bir karakter ama klasik Scorpion istiyorum ben ya. Oo. Bana Scorpion verin bana, Scorpion. Bu arada diyeceksin niye Reptile'i istemiyorsun? Çünkü Reptile'im zaten bir tane var yani. Yani iki ilk evrimi bile değil ama bir kez çıkarttım kartı. Mortal Kombat bilenler anladı zaten. Ee, işte ondan dolayı zaten elli level de yapsam ikinci evriminde güçlü olmayacak mı? Olacak, hayvan gibi olacak. Ama şu an Scorpion'a gelmesi benim için daha avantajlı. Reptile da gelirse kötü olmaz yani. O da güzel. Mesela Sub-Zero geldi, ona da güzel dedim. Çünkü güzel. Hadi bakalım. Buradan bir Scorpion. Oha. Cassie Cage'i iki kez çıkarttım lan bu pack açılımında. Nasıl olduysa artık iki kez çıktı ya. Tamam. Collection'a girelim. Şuradan level değildi. Bu arada Sub-Zero da benim sayemde. Yani benim X P sayesinde. Yani yetenek sayesinde böyle fazla hasarlı oldu. Ee, Jason Voorhees'i de almıştım zaten. Ee, videolarda göstermemiş olabilirim. Bir süredir Mortal Kombat atmadığım için. Füzyonu en yüksek olanlar hocam.
Ama öyle değil şimdi. Şöyle yapmam gerekiyor. Hiç diamond çıkmadı zaten. Şimdi buradan neler çıktı neler çıktı onlara bakalım. Simonster çıktı. Tactical çıktı galiba. Ee, Commando Kano çıktı. Undercover Cassie Cage çıktı. Sonracığıma buradan Sub-Zero çıktı. Klasik Sub-Zero. Buradan yukarı çıkalım. Buradan Sangat, Kotal Kahn falan çıktı. O kadar işte. Arkadaşlar o zaman bu videoda bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum. Video beğenseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı gördüğünüz yerde paylaşabilirsiniz. Ve yorum kısmından fikrinizi belirtirsiniz. Bu arada e, o pack açılım muhabbetinde hani haftada bir mi ayda bir mi onu nasıl istiyorsunuz yorumlara yazın. Bye bye.